MDK MED KB12 hasta başı monitörü. 12 inç TFT LCD renkli ekran ve yeni nesil ince tasarımı. Monitörümüz aynı anda 5 dalga formu gösterebiliyor. Standart olarak EKG, tansiyon, satürasyon, respirasyon ve iki kanal ısı ölçümü yapabiliyor. Türkçe menüye sahip. Aynı zamanda trend grafiklerini görebiliyorsunuz. Hasta kaydı yapabiliyorsunuz. Parametre ayarlarından ölçüm değerlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Standart ekran. Expand dediğimizde alttaki tuşlarla aynı işlevleri görebiliyorsunuz. Alttaki tuşlarda ne var? Sessiz, alarmı durdur, görüntüyü durdur, tansiyon ölçümü ve menü var. Buradaki switch tuşuyla monitör modları arasında değiştirebiliyorsunuz. Oxy CRG gördüğünüz gibi. Big Font yoğun bakımlarda en çok kullanılan modüllerden bir tanesidir. Aynı monitör, aynı tasarım, aynı teknoloji. IBP ve HO2 opsiyonu vardır. Bununla birlikte artık yeni doğan hastalarda daha hassas ölçümlere gerek olması nedeniyle eğer isterseniz bu ürünü yeni doğan modeliyle alabilirsiniz. Yeni doğan modelinde Nellcor SpO2 teknolojisi kullanılarak ölçüm hassasiyeti genişletilmiştir. Cihazla birlikte verilen aksesuarlar: bir adet EKG kablosu, bir adet parmak tipi pulse oksimetre probu, bir adet ısı probu, tansiyon manşonu, tansiyon manşonu hortumu, bir set EKG elektrodu, power kablosu.